Daha bundan birkaç gün öncesine yemek getirirlerdi bana. Şimdi gelmiş bana oturuyorlar yanıma, sıkıntılarından bahsediyorlar. Sokakta yaşayan bir insanım. 25 senedir sokaklardayım. Alıştım, şikayetçi de değilim aslında. Şu şekilde şikayetçi değilim. Hani bir insan alıştığı zaman hayat rahatlaşır ya.
Hı.
Alıştım.
Hı.
Şimdi belki bir insana gelip şu bankta yatması gece sıkıntı olabilir.
Hı.
Ama bana sıkıntı olmuyor yani. Bir şekilde büzüşüp yatıyorum. Yanıma gelen insanlar, merhaba diyen insanlar daha bundan birkaç gün öncesine yemek getirirlerdi bana.
Hı.
Ben ne bileyim ihtiyacım olan elbise getirirlerdi. Eğer elbisem ihtiyacım varsa harçlık verirlerdi. Şimdi gelmiş bana oturuyorlar yanıma, sıkıntılarından bahsediyorlar.
Hı.
Nasıl olacak hayat? 2 ay önce ben günde en az 10 tane çay içerdim.
Hı.
Niye? Çay 1 liraydı, 1,5 liraydı. Tanıdıkları için meydandaki çaycılar 1 lira verdiğim zaman ses çıkarmıyorlardı.
Hı. 2001 krizi, böyle bankalar battı, döviz yine uçtu.
Ya sen hatırlamaz mıyım ya?
O dönem mesela nasıldı? Buralarda mıydın abi?
Abi buralardaydım, tabii ki buralardayım, hayatın içindeydim.
Hı.
Gençliğimin pırlanta gibi yaşındaydım ben.
Hı.
Bankalar battı diyoruz ama halk bu kadar yine hissetmedi. Dün mü evvelsi gün tanıştım bir tane Antalyalı abiyle. 400 dönüm arazim var diyor, ekmedim. Abi diyor, ekiyorum zarar ediyorum diyor. Gübresi, mazotu, suyu diyor, elemanı diyor, cartı diyor, curtu diyor.
Gübre 10 katına çıktı.
İşte zarar ediyorum diyor.
Hı.
Öyle kalsa diyor benim için daha karlı.
Hı.
Çöp karıştıran bir insanım. Yani eskiden daha şu siyah paketlere dönmezden önce tek el paketleri doluydu.
Hı.
Ama şimdi bakıyorsun bulamıyorsun yani sigara paketi pek nadir. Nerede? Bu kahve dünyasında, Starbucks'un çöpünde bulabiliyorsun. Bu orada görüyorsun.
Hı.
Yani bir gidip de ben ne bileyim bir tarla başında, bir Mecidiyeköy'de, arka semtlerinde falan göremezsin.
Hı.
Pek nadir görebilirsin.
Hı.
Ya örnek ha şu parkta bak bir sigara paketi, her türlü pislik görebiliyorsun, bir sigara paketi görebiliyor musun?
Hı.
Fakir insanlarımız koli koli domates, patlıcan, biber çıkarırdı. Temiz.
Hı hı.
Yani temiz dediğim, sen almışsın evine 1 kilo domates.
Hı hı.
2-3 tanesini yemişsin, diğerini zamanı geçti diye atıyorsun, yeniliyorsun.
Hı hı.
Şimdi bulamıyorsun.
Hı.
Gıda diye bir şey yok. Aynı dediğim gibi ya otelin konteynerinde çıkar. O da toplu döktükleri için.
Hı.
Ya bilmem neyin şeyinde pastasında çıkar. Toplu döktüğü için.
Hı hı.
Ama mahalle sokaklarına git şey bulamazsın, konteynerlerde gıda bulamazsın.
Hı. Ya ne domates, meyve, sebze.
Bu kesinlikle bulamazsın.
Hı.
Pazara geliyor, meyve satıyor. Elma, armut işte mevsim neyse onu diziyor tezgahına. Mehmet dedi, bugün elma dizmişti, bayağı bir elma. Mehmet dedi bunun dedi %90 dedi geri gelecek dedi.
Hı. O yüzden.
Meyve zaten lüks oldu. O yüzden adam diyor ki hele Dolapdere gibi, Tarlabaşı gibi bir yerde hiç alamıyorlar diyor. Dediğim gibi şimdi hani ben şunu daha bir hafta önce şunu götürseydim 100 lira param vardı.
Hı.
Ama şimdi götürüyorum 50-60 lira, daha o da adama abi şöyle böyle yap, yoruldum ettim. Yani yıllardır tanıdığım insan olduğu için 3-5 lira fazladan veriyor.
Hı.
Bir hafta içinde yansıdı. Ekmeğin fiyatı ama 2,5 lira hala.
Hı.
Adam bana diyor karton dolardan diyor. Ya tamam dolardan baş tacı. Ekmek de dolardan dediniz ama ekmek düşmedi.
Hı.
30 senedir market işletiyor. Adam diyor ki ne? Mehmet diyor vallahi diyor 30 senedir şu marketin sahibi olmasam diyor açmayacağım diyor. Yan komşumun diyor gelip alışveriş yapmasını istemiyorum diyor.
Hı. Niye?
Ya çünkü ben yanındaydım. Bir deterjan aldı 60 liraya. Ama Mehmet diyor ben 60 liraya şimdi bir deterjanı nasıl alıp yerine koyacağım?
Hı.
Toptancıya gidiyorum diyor 90 milyon çekiyor.
Hı.
Ben diyor 60 milyona sattım ve kar ederek sattım diyor.
Hı.
Ama yerini de 60 milyona dolduramayacağım diyor. O yüzden diyor satmak istemiyorum.
Hı.
Sağ diyebilirim. Gençlerin yani %50'si demeyeyim de en az %40'ı şu an kullanıyor.
Hı. Sokaktaki gençlik.
Sokak.
Dolapdere mi?
Dolapdere değil.
Hı.
Tek Dolapdere değil. Ya git Taksim'e. Kameranı kapat. Bir noktaya sabitle. Gençlerin olduğu bir noktaya sabitle. Bak arada bir cebinden şöyle çıkarırlar. Hemen
Hı.
geri koyarlar.
Hı.
Her çocuk, her şey insanda içmiyordu.
Abi bu alkol artışıyla alakalı olabilir mi?
Alkol artışıyla alakalı tabii ki. Çünkü adam gidiyor 100 liraya metamfetamin alıyor.
Başka yerlere.
İhtiyarlara bakıyorsun, sokaktaki yaşayan ihtiyar. Adam şöyle yola gidiyor. Ta buradan Kasımpaşa'ya yürüyor. Sırf kaçak alkol almak için. 20-30 liraya. Al şu kadar bir rakı 30 lira. İnsanlar gelip sana gönüllü para veriyordu. Parasız bırakmıyorlardı seni.
Hı hı.
Şimdi parasız kalınca ne yapıyor?
Yapamıyorum.
Uyuşturucuya alışmış. Alkol alışmış. Sokakta yaşıyor zaten. Ne bu onu içecek, yiyecek. Para olmadığı zaman mecbur saldıracak. Saldırıyor, bir şey eline geçmiyor. En son çare yanındaki arkadaşın cebinden ne koparırsa.
Hı. Evet. Peki o yaşan biliyor musun böyle bir olan yakından?
Çok biliyor musun ne demek? Her gün yaşanan şey bu.
Hı.
Bir nesil dediğim var ya, cahil nesil.
Hı hı.
Onlar daha olayın farkında değiller. Niye? Şu anda cepte ufak tefek birikinti var, onları yiyorlar.
Hı hı.
Çoluk çocuk çalışıyor, o getiriyor, bu getiriyor, onu yiyorlar.
Hı.
İşte zamanında almış evini, barkını, şeyini, cartını, curtunu.
Ya, ya.
O belli her şey güllük gülistanlık.
Ha.
Kendinden sonra torunu gelecek ama torunu nasıl yapacak?
Nasıl çalışacak?
Evet.
Aptal bir torun dünyaya gelecek. Eğitim sıfır. İş gücü yok. Kapasite sıfır. Nereye geçse çalışamayacak. Ya düşün, ülkede genç kalmadı ya. Gençler kaçıp gidiyor ya. Gençler kaçıp gidiyor ya. Adam Arnavutluğa gidiyor, Arnavutluğa. Mühendis olmuş Arnavutluğa gidiyor. Lan dedim Arnavutluk bizden aç. Aç dedim aç. Asgari ücret diyorsan bizden düşük. İş gücü diyorsan bizden az.